Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Aselsan'ımız ile devam edelim. Beklentinin üstüne gelen olağan dışı bilanço etkisiyle hızlı yukarı yönlü fiyat ve miktar hareketleri görmekteyiz. Hedeflediğimiz fiyat olan yüzlü fiyatlar yukarı yönlü aşılmayı başardı son dönemlerde. Aselsan'ımız biraz normalin dışına çıktı. Bakın eğer siz de daha sonra yayından sonra açıp müsait bir vaktinize bakarsanız, grafiklerini incelerseniz pek Aselsan'ımızın pek bugünkü şu yapmış olduğu son on günlük hareketleri gibi, bak grafiği görüyor musun? Hareketlerinin çok normal olmadığını e, görebilirsiniz. Ya da bunu yaptığı zamanlar olmadı mı daha önce de? Mesela bak burada da oldu ama sonucu iyi olmadı. Yani biraz da hani e, hareketlerin de mesela bak burada da aynı şeyleri yapmıştı hatırlarsanız ki buna benzer hareketleri sonucu pek iyi olmadığını biz görmüştük. Yani pek Aselsan'ımıza has hareketler değil bunlar. Yani şu yaşanan yükseliş. Ha bunun karşılığı ben yok demiyorum. Tabii ki güzel, güzel beklentinin çok üstü gelen bilançonun etkisi, teknik manada yaşanan yükseliş yönlü eğilimin etkisi şüphesiz tabii ki var ama dikkatli olmakta da belki bir yarar var. Yani bugüne kadar da yaşadığımız, ettiğimiz tecrübeye göre ben biraz da söylüyorum. Pek Aselsan'ımıza has hareketler değil bunlar. Hani onu anlatmaya çalışıyorum. Ne demek istediğimi anladınız. O açıdan biraz dikkatli olmakta yarar var. Bu bir. Önce bunu anlatayım ben çünkü daha önceki yayınlarda da hep anlatmıştım. Bu hareketleri gördüğüm zaman e, genelde baktığınız zaman hızlı performans sonrasındaki süreç sonrasında Aselsan'ımızın düzeltmesi biraz sert olmuştu. Ha yine yürüyor Aselsan'ımız ama kısa vadede alanları terste bıraktığı zamanlar oldu genelde bu tür performanslar sonrasında. Sadece dikkatli olması gerektiği ile alakalı bir tedbirli ol diye bir uyarıyı yapayım. Bu bir. İki. Aselsan'ımız tarafında teknikte şu anda bir sorun tabii ki yok. Burada en önemli bir şekilde yaşanan gelişme yüzlü fiyatlar, biliyorsunuz ki ben hep sizlere bunu anlattım Şubat'tan beri. Bu kanaldan çıkmadıkça bir şey beklemeyin. Ne zaman ki bu oyun çıkacak, buradan bitecek, bu olay çıkacak. Ondan sonra yüzlü fiyatlar ortaya çıkacak diye Şubat'tan beri anlattık. Aylar geçti. yedi sekiz ay oldu, bir türlü aşamadı altmış yedi biliyorsunuz ki. altmış beş altmış yedi fiyatlaması önemli. Ta ki oraya kırana kadar.
Orayı kırarsa önü yüze kadar açık diye anlatmıştım. Benim hedefim buydu biliyorsunuz ki. Yani altmış beş kırılacak, yüze gidecek. Yani yüz on anlatmadım ben size hiç. Ben yüz on, yüz anlattım. Beklentim bu yöndeydi. yüzlere kadar gider. doksan yedi beş yüz, yüze kadar performans bekleyin diye aktarmıştım sizlere. Beklentimizin de hani tabii burada biraz, biraz belki bilançonun biraz daha alım işlem çok ciddi artmasının belki de etkisi olabilir ama beklentimizin dışına çıktı. Tabii bu güzel. Şikayetçi değiliz bu konudan. Yatırımcısının yüzü gülsün. Daha iyi kazançlar tabii ki elde etmeye devam etsin. Burada anlattığım olay yani beklentimiz bile aşıldı. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Buradaki bizim konumuz bak burasıydı. Ben hala da burayı anlatmaya devam da edeceğim yani görüşümü değiştirmiyorum. Yani benim hedef beklentim burasıydı. Geldi ve bu noktayı da aştı. Yani şimdi oraya geleceğim. Bak bir geldi düştü bu şirket. iki bin yirmi iki. iki geldi düştü bu şirket. üç geldi düştü bu şirket. iki bin yirmi üç yılının ortalarında. Tekrar hareketler yaptı. Yine geldi hızlı bir performans gösterdi. Yine çöktü bu şirket, düştü. Aselsan'ımız. Tekrar geldi bu noktaya, işte geçenlerde yine düştü gördüğünüz gibi. Şimdi bak bu sefer burayı kırdı geçti. İşte kopmanın yaşanmasının teknik nedeni de bu. Yani temelde destekledi. Teknik de hani bu hareket niye geldi böyle diye düşünen varsa da teknik de destekledi. Teknik, yani teknik bir araya gelince iki bin yirmi ikiden beri gelen bu mevcut hareket ilk defa kırılmış oldu. Bak o fiyat kaç? doksan beş. Görüyor musunuz? doksan beş. Bunlar aşıldı. Yani bizim beklentimiz de yüzlü fiyatlarda böyle bir Haziran'a kadar hızlıca gitti. Normalde biz Haziran'a kadar yüze gider diye düşünüyorduk. Bak çok hızlı gitti. Şimdi bundan sonra peki ne olacak? Gelelim şimdi olaya. Olay şurası. Yani bizim teknik takip ettiğimiz nokta Aselsan'ımızın önümüzdeki süreçte doksan iki fiyatının altına inmemesi, her zaman doksan altılı fiyatların üstü kapatıp kalması olacak. Bu ana referans fiyatımız. Şu gördüğünüz boyun çizgisi. Bu bir. İki. Teknik banda trend desteğimiz hala devam ediyor. Trend desteğimiz zaten ana düzeltme noktamızdır. Unutmayın, çok hızlı hareket yaptığı için uzaklaştı tabii ki buradan ama ben yine anlatacağım tabii ki. seksen beş fiyatlamasıdır. seksen beş seksen yedide Mart ayının ana düzeltme noktasıdır. Yani ana trend noktasıdır daha doğrusu. Bilginize ana trend, ara trend. Fiyatlar belli. Bilginize yirmi günlük kısa vadeli hareketli ortalama doksan üçten geçiyor. Bu da burada fiyatlar belli. Çok hızlı gittiği için uzaklaştı. O yüzden gitsin ama hani hep diyorum ya yavaş gitsin, sindire sindire gitsin, düzeltme yaparak gitsin. Ya yine gitsin ama yavaş olsun ama bizim olsun dememizin sebebi bu aslında. Bak koptu şimdi şirket, çok uzaklaştı. Trend desteği neresi diye sorduğunuz zaman bu yani fiyat. Başka yok ki, bak boş. Hızlıca geçti şirket. Ne anlatayım ben şimdi? Yani bu işte risk bu. Hani videonun başındaki anlattığım olay bu yani. Hani anladınız şimdi biraz daha umarım ki daha netleşmiştir, belki oturuşmuştur. Böyle bir olay yani. Her şeyden uzaklaştı. Bunun için de biraz ne anlama gelecek? Nasıl yerleşecek şirket? Sindirmesi lazım fiyatları biraz. Önümüzdeki on beş gün bunu takip edeceğiz. Yani yaşanan hareketler sonrasındaki mevcut görüntüyü nasıl sindirecek? Bunu görmek lazım. Düzeltmeye mi inecek? Çok hızlı yükseldi çünkü düzeltmesiz gitti şirket. Böyle bir riski ortaya çıkarttı. Yoksa bu fiyatlarda sindirip filamaya dönüp de mi Acaba yavaş yavaş sindirip de mi tekrar devam edecek? Bunu zamanla göreceğiz. Bu hemen öyle olacak iş değil. Şu anda biraz daha dikkatli olmakta yarar var. Tahtanın tekniğinde hiçbir problem şüphesiz yok. Tekrar söylüyorum ama dikkatli de olunmalı. doksan iki doksan altı düzeltme noktası olduğu unutulmamalı. Yani ilk yoklama fiyatı şirketimizin orası çünkü, bilginize. Ha, bunun dışında yüzlü fiyatların üstü kapatıp kalması tabii ki de önemli olacak. yüz, yüz iki aralığında momentum noktası. Onu da ekstra söylemiş olayım. yüz yüz iki momentum, doksan iki doksan altı ara trend, seksen beş seksen yedi ana düzeltme, ana trend, unutmayın. üç fiyat var. Üçünün de üzerinde şu anda. Bunların üstü kapatıp kaldıkça da yüz on dörtte gelir. yüz on dokuz üç yüz, yüz yirmide hala beklenmeye tabii ki devam edilebilir. Ama riskin çok ciddi yükseldiğini de bir miktarda unutmamak gerekiyor. Yani otomatik olarak bu kadar sert hareket sonrasında bunun da bir genel itibariyle sonuçta şüphesiz bir düzeltme olasılığı da var olduğu unutulmamalı bilginize. Yeni hedeflerimiz bunlar olacak. yüz on dört, yüz on dokuz üç yüz, yüz yirmiye kadar şimdi rahat rahat önü teknik banda açılabilir diye anlatıyor olacağız. Tabii daha sonra yüz yirmi dörtte var. Bunu da ifade etmeden geçmeyelim. Yani var fiyatlar. Şimdi önce bir performansını göstersin, tekrar konuşmaya devam ederiz. Durum bu şekilde. Ve savunma sanayi sektörümüz ile devam edelim. Tabii ki de hemen Aselsan'ımız, Altınay, e, S T T, Uzay ve Savunma gibi şirketlerimiz Otokar ile birlikte başlayalım. Şöyle önce bir Altınay. E, yüzde dörtlük bir yükseliş yönlü eğilimle yine başladı şirketimiz tepkilere. Yani her zaman yaptığını yapıyor biliyorsunuz ki sizlere yaklaşık olarak e, dört aydan beri düşecek. E, doksan yedi yüz altı aşamalıca üç hedef var aşağıda. Hedef bir seksen üç seksen yedi, hedef iki yetmiş üç yetmiş beş, hedef üçte altmış sekiz lira olmak üzere alta kadar boş. Bu üç hedef gelebilir. Bak şimdiden söylüyoruz. Düşecek bu şirket diye anlattık hep beraber. Kaça kadar düştü? altmış yediye kadar düştü. Benim beklentim de altmış sekizli fiyatlarda biliyorsunuz ki düştü. Beklentimize geldi ve yine dönmeye başladı. Yani özel aslında hiçbir şey yok. Her şey beklendiği gibi oluyor. altmış sekiz lira kadar yayın yapıyorduk. yüz doksan sekiz yüz altı olacak diye. Oldu. yüz altı aşılamazsa altmış sekize düşer diye anlattık. İşte düştü. Hep aynı şey. altmış sekize düşünce ne oluyor şirket? Tekrar doksanlara doğru yükseliyor. Yükseliyor işte yine. Hep aynı şey. Altına bir şey vermiyor. Yani sadece alsat yapanlara kazandırıyor. Şimdi bunu daha iyi anlayacağız. Bakın alttaki bölgeyi işaretliyorum sizler için. Hani anlattım ya altmış sekize kadar düşecek diye, bak düştü. Sonuçta bak bu şirket altmış sekize düşünce ne oluyor? Bak altmış sekize düştü. Ne yapıyor? doksan altı yüz altıya gidiyor. Tekrar peki ne yapıyor? Yine düşüyor. Nereye? yetmişe. Tekrar nereye dönüyor? doksan altılara. Tekrar ne yapıyor? Yine düşüyor. Nereye gidiyor? Yine yüzlere. Yine geri çekiliyor. yetmiş beşe. yüz altı, yetmiş, yetmiş beş. Yine doksan altı yüz altı aralığı. Çek geriye. doksan altı. Çek geriye yine başa. altmış sekiz. Şimdi nereye gider sizce yine bu şirket? Bak çok basite indirgeyerek anlatıyorum sizler için. Şimdi nereye gidecek yine şirket? Aynı fiyata. Yani özel bir şey yok ki şirkette. Haziran'dan beri ezberledik fiyatları artık. Ezberledik. Yani fiyat yine buraya gelecek belli. Yine şirket burayı ya da burayı isteyecek. Yani bu şirket mantık böyle dönüyor bak. Toparlıyorum konuyu. Gittiğimiz fiyatlar belli bizim. Al alttan ver yukarıdan. Al alttan ver yukarıdan. Al alttan ver yukarıdan. Geri çekiliyor ver. Hep aynı şey.
Böyle bir süreç bak tekrar şimdi düştük. Yine bak aynen burada yaptığı gibi. Bak yine başladı şimdi. Önce burası hedef bir. Daha sonra hedef iki ve daha hedef üç olmak üzere yine başladı şirket. Hedefe geldi. altmış sekiz hedefimize ulaştı. dört aydan beri bekliyorduk. Yine döndü. Mantık bu. Vur hedeflere dön yine. Aşağı hedefler, yukarı hedefler. Mantık böyle ilerliyor şirkette. Bak aşağı hedefler, yukarı hedefler. Böyle bir mantık. Doğru mudur? O yüzden dolayı. Altına da özel bir şey yok dememin sebebi budur. Ha tabii ki altmış sekizden dönmesi iyi oldu. Ama zaten bizim hedefimiz de buydu. Döndü oradan. Anlattığımız fiyatlar doğruymuş. Teyit almış olduk hep beraber. Bak altmış sekizden döndük. Şimdi yine başladık. Nereye? Aynı oyna. seksen yedi hedef bir. İşte yukarıdaki doksan dört doksan yedi hedef iki. Daha sonra yüz üç yüz yedi aralığı hedef üç. Başladık yine. üç hedefe kadar potansiyeli var yine, haberiniz olsun. Ama özel bir şey yok yani. Eğer şirket peki özel bir şey ne zaman başlayacak diye soran varsa ancak Altınay buraya kırıp geçerse bak anca ondan sonra pozitif çok daha ciddi güzel olaylar ortaya çıkacak bilginize. Şimdi durum bu şekilde. Daha önce Altınay savunma ile alakalı biliyorsunuz ki uzun uzun şirketin hikayesini anlatmıştım. Temel analizler kısmında kanalımızda var. İsteyenler temel analizler başlıklı oynatma serimiz içerisinden bunları izleyebilirler. Var yani Altınay'ı uzun uzun anlattım bak burada. Oradan bulun izleyin. Ama işin tekniği hala bu. Temeli anlattım, tekniği de hep anlatıyorum. Yine olay böyle dönecek. Bu şirket Haziran'dan beri hiçbir şey değiştirmedi. Bu mantıkta dönecek gibi duruyor hala bilginize. Hafta yine bakarız tabii ki. Bakalım ne yapacak. Ona göre anlatırız bilginize. S D T Uzay ve Savunma şirketimiz ile birlikte devam edelim. S D T Uzay Savunma şirketimiz tarafından sizlerle birlikte yaklaşık olarak beş aydan beri iki yüz otuz fiyatı aşağı maalesef kırıldığı için kritik bölge aşağı kırıldı. Maalesef şirket artık negatife döndü ve beklentiye girmeyin diye anlatıyoruz. Kasım bitti, Aralık bitti, Ocak bitti, Şubat bitti. Bak Mart'a geldik. Hala da şirkette özel bir şey gözükmedi. Tam tersine şirket iki yüz otuzdan beri konuştuğumuzdan beri bak iki yüz otuz altına iner. iki yüz elli üstü fiyatlayamazsa yeşil bölgeyi kırmızıya çekeriz, düşüş başlar diye anlatmıştık. O günlük süreçten beri şirket yaklaşık yüzde yirmi yedi düştü bile. Tam beklemiş olduğumuz gibi. Ha şimdi son üç günden beri ne oluyor peki? Tepkiler geliyor. Tekrar bak şirkette yükselişler var. Tamam bunlar güzel mi? Güzel. Bir can suyu gelmedi mi? Geldi. Ama iki üç günlük olay beş aylık bir olayı değiştiremez. Yani iki günde hemen şirket bir şey değiştirmeyecek. Bak altı aydan beş aydan beri bu şirket düşüyor. Trendlerini patlattı, şimdi gidecek. Nereye peki? Kırdığı noktaya gidecek. Şirketler ilk önce kırdığı noktaya giderler. Yani bu da nedir? iki yüz yirmi iki yüz otuz aralığı ilk nokta, iki yüz kırk beş iki yüz elli iki aralığı ikinci nokta olmak üzere tekrar şuradaki bak işaretliyorum sizlere. S D T Uzay Savunma yine burayı yoklayacak. Acaba ben tekrar bu bölgenin içine geri girebilir miyim?
Olay bu yani. Soru bu. Tekrar bu bölgenin içine geri girebilir miyim? Buraya gidersem bunun üstüne kapanışlar gerçekleştirebilir miyim? Arayacak şirket. Bunun üstüne kapanışlar gelebilecek mi? Olay mantığı bu. O da iki yüz dediğim gibi kaç dedim? iki yüz yirmi beş, iki yüz otuz hedef bir. İlk sinyal. iki yüz kırk beş, iki yüz elli iki ikinci sinyal olacak. Net sinyal. Ondan sonra evet pozitife geçti diyeceğiz. Bunlar aşılırsa bu S D T'nin mevcut grafiklerini burada görürsek, bunun üstünde görürsek, içinde ya da üstünde. En az içinde görmeliyiz ki şu çöküş yönü elim dursun. Üstüne atsın ki pozitife geçsin şirket. Peki biz neredeyiz hala? Bak buradayız. O yüzden özel bir şey yok dememin sebebi bu. Ancak özel durum anlattığım fiyatları aşınca ya da daha basite indirgeyeyim. Tekrar buradaki yolun yolcusu, tekrar bak buradaki artı bölgenin yolun yolcusu olunca ortaya çıkacağını ifade ediyor olacağız. Sonrası haklısınız. Sonra düzelecek, merak etmeyin. Hedefler anlatacağız. Tekrar dönecek şüphesiz. Ama şu an için hala tek konumuz hala tahtada destek olarak yüz yetmiş yedi yüz seksen iki aralığını destek olarak takip ederek iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş, iki yüz otuz hedef bir, iki yüz kırk beş, iki yüz elli iki hedeflerini takip ederek oraya doğru tepki yapması bizim ana konumuz olacak bilginize. Şu an tepki bekliyoruz. Sonrasında tabii ki yine bakarız. Önce bakalım yapsın bakalım tepkisini yapabilecek mi doğru düzgün. Ona göre tekrar haftaya konuşuruz. Durum bu şekilde. Ve Onurtek ile birlikte devam edelim. Onurtek şirketimiz tarafında ise e, sizlerle yaklaşık olarak maalesef iki bin yirmi beş yılına girdiğimizden beri yeni yıla kötü giriyoruz. Hazırlıklı olun. Bu şirketin altları boş. Sizlere beş hedef yazdım, biliyorsunuz ki beş hedefe kadar maalesef geri çekilme potansiyeli var diye iki bin yirmi beş yılına girerken yeni yıl güncellemesi yapmıştım. Şirket o zaman yetmiş beş liraydı. Trendlerini patlatıyor. Buraya kadar artık Onurtek'in işi bitti diye anlattık. Hedef bir geldi, hedef iki geldi, daha sonra hedef üç geldi derken şirketimiz maalesef elli yediye kadar düştü. Yani bizim beklentimiz olan beş hedefin dördü geldi maalesef. beşinci hedefe doğru inerken borsa dönmeye başlayınca o da durdu. Ufak ufak tepki yapmaya başladı. Ama hala hedef beş riski var aşağıda. Peki bundan sonra ne olacak? Bu beş hedeften dördü geldiğine göre ne yapacak bizim şirket? Şimdi bak şirket ne yaptı bizim? Trendlerini bozdu değil mi? Bak burası hep yeşildi. Şimdi ne oldu? Köstek olacak bize ileride. Bu bizim için en büyük engel mesela. Bak bu bir. Basite indirgiyorum olayı. Hep buradan dönüyorduk ya. Patlattık, şimdi ne olacak? Giderse uğraşacak bunun için atmakla. Bu birinci sıkıntı. İki. Fiyatı da yazayım ben size. Öyle ikiye geçeyim. Bak fiyat da ileride Mart ayının sonuna kadar yetmiş yedi, yetmiş dokuz, seksen aralığı gördüğünüz gibi yetmiş yedi, seksen aralığı gördüğünüz gibi. iki. Düşen bant görmüş olduğunuz gibi şurası. Bu düşen bandın bulunduğu nokta ise genel itibariyle bizim uğraşacağımız diğer bir kanal bölgesi. Bir de bu var. Sürekli bak kırmızı çek geri. Gel çek geri. Gel çek geri. Tekrar gel çek geri. Sürekli olarak gördüğünüz gibi hep gelip aşamadığımız bir kanal bölgesi var. Ve bu kanal bölgelerini aşamadığı müddetçe de hep baskılanıyor bizim şirket. Bu da ikinci kanal bölgesi. Bu da yaklaşık yetmiş işte bir fiyatlamasıyla yetmiş üçlü fiyatlara denk geliyor. Onu da buraya, şuraya not alayım onu da, yetmiş bir yetmiş üçlü fiyatlara denk geliyor. Fiyatlarımız bunlar bizim. Yani şu anda bizim önümüzdeki dönemde tepkiler gelirse, yükselirse evet gideceğimiz fiyatlar yok mu? Tabii ki var. Tahta elli dört lira elli kuruşun elli beş elli aralığının altına inmedikçe tepkiler yapacak. İşte altmış altı tepki bir, yetmiş bir yetmiş üç tepki iki, isterse yetmiş yedi seksene kadar bence tepkilerin önü açık, isterse yıktığını bir kez daha yapmaya çalışmak için isterse bu üç harekete kadar tepki yapabilir. Ama bak tekrar söylüyorum, bunlar gerçek değildir. Herhangi bir pozisyon değişimine, şirketin beklentisinde bir değişikliğe uğratmaz. Şirketin yetmiş yetmiş bire gitmesi tepkidir. Daha önce de gitti çünkü. Sonuç yine geri çekildi. Demek ki yükselmesi önemli değil. Kırıp kırmadığı önemli. Yine yükseldi, yine geri çekti adam. Tahtayı yine yükseltti. Bak yine geri çekti. Sonuç belli. Buraya aşamıyor bu şirket. Demek ki yükselişler bir anlam ifade etmiyor. Tepki suni yani. Bunu unutmayın. Yani evet dediğim gibi saydığım üç hedef muhtemeldir. E işte ilk önce altmış altılar, daha sonra yetmiş bir yetmiş üçler, daha sonra yetmiş seksene kadar bence müsaitliği var isterse. Ama ancak gerçek değişim ilk sinyal ve net sinyal ile ancak ortaya çıkacaktır bilginize. Bunlar olmadıkça Onurtek dalgalanmaya devam eder. Yani yükselişler olur, a, kıramadım yine geri çekilir. Yani oyun sürer. Hani bu oyun var ya bak, bir yılda yakın oldu görüyorsunuz bak, böyle kaldı şirket. Aynen o mantıkta kalmaya, böyle de kendi haline takılmaya devam eder anlamına yani gelir bilginize. Ve Papilon savunma ile devam edelim. Sonunda ilk teknik kırılım hareketi ortaya çıktı. Aylardan beri bekliyoruz sizlere. Eylül ayında yaşanan çöküş yönü eğilim sonrasında en az üç ayı gözden çıkartın. Kanalın hangi yöne doğru kırılacağını, demlenme dinlenmenin yaşanacağını hep beraber takip ediyor olacağız diyerek burada sizlere iki kanal anlattım. Bu şirket dönüp duracak şimdi. Bak değil mi? Hep birlikte bunu konuştuk. Ne zaman ki Papilon savunma şirketi bu kanal içinde oynaması muhtemel ve normal. Ama ne zaman ki bunların herhangi bir dışına çıkacak ancak ondan sonra performans gelecek. O güne kadar bu şirket nötrdür diye anlattık ve en az üç ayın gözden çıkartılması gerektiğini konuştuk. Ne oldu? Eylül bitti, Ekim bitti, Kasım bitti, Aralık bitti, Ocak bitti, Şubat bitti derken Mart'a kadar geldik. Yaklaşık yüz seksen gün oldu. Ben en az üç ayın gözden çıkartılması gerektiğini anlatmıştım biliyorsunuz sizlere. Şirket tam altı ay yerinde saydı. Ben beklediğimiz gibi yani hemen böyle, çünkü yaşanan çöküş yönü eğilimler sonrasında şirketler e, öyle hemen gidemezler. O zaman da söyledim. Bu, o zaman ben bunları anlatırken her ne kadar tabii hoş karşılanmadı. Yani sonuçta kimse, ben de olsam elimdeki şirketin üç ay altı ay bir şey beklemeyin dendiğini duysam hoş olmaz tabii ki. Benim de hoşuma gitmez. Empati yaparsam tabii ki, o açıdan bakarsam sonuçta ben de bir yatırımcıyım. Ama bu işin gerçeği bu. Yani ben masal anlatmaya buraya gelmiyorum. Teknik buydu, matematik buydu. Objektif bir şeydi. Dost acıyı söyler. Gerçek buydu. Ben size gerçeği anlattım. En az üç ayı gözden çıkartın. Sonra zaten bak anlayacaksınız. Yani Papilon savunma oyun kuracaklar şimdi. Yani kaldır mal çık.
Tekrar kaldırma alt çık. Gördünüz mü bak? Anlattığım fiyatlar da belli bak. Hiç görüşümü bile değiştirmedim Eylül'den beri. altı ay oldu. Benim fiyatım hala aynı. altı ay önce de izlesen benim görüşüm aynı. altı ay geçse de aynı. dokuz sekiz yüz on sekiz yüz altta, on altı beş yüz on yedi iki yüz üstte diye anlattım. Oynatacaklar bu tahtayı. Alt bölge üst bölge. Eğer dokuzlar patlarsa dokuz sekiz yüz o zaman negatif olur, haklısın derim. Ya da on altılar yukarı kırılır, on yedi üstü kapanış yaparsa pozitife geçti deriz diye anlattık. Bu olmadıkça oynatırlar. Alt bölgeye gel, çek yukarı. Çık, mal, mal çık, tahtayı taşı, topla tahtayı, kaldır yukarı. Mal çık, böyle bir oyun. Alt bölge, üst bölge bak takılı kaldı. Şimdi bir performans geldi. Papilon savunma buradaki bölgenin üstüne attı. Sonunda altı aylık baskı sona erdi. Nötr hep anlattım, haklısınız. Artık işte sizlere artık pozitif ifade edebiliyorum. Sonunda altı ay geçse de Papilon'un yatırımcısının mağduriyeti bir nebze de olsun bundan sonra artık giderilebilir. Şirket daha da rahatlayabilir. Bu neye göre söylüyorum? Artık aşılamayan direnç aşıldığı için on altı fiyatlaması, on yedi iki yüz fiyatlaması kırılamıyordu. Değil mi? Bak burada on altı geldi, şirket çöktü. Bak burada on yedi iki yüz geldi, şirket düştü. Bir türlü bunlar aşılamıyordu altı aydan beri ki bu sadece altı ay özel değil. Bir yıl önce de bu fiyatlar çok sıkıntı. Bak bir, iki, üç görüyor musunuz? Sonra bunları kırdı geçti ve bunun üstündeyiz. Bak neredeyiz? Buradayız. Artık bunun altında mıyız? De bunun içinde miyiz? Değiliz. O yüzden nötr bölgeden artık tahtayı pozitif tarafa doğru geçtiğini artık ifade edebilir hale geldik. İşte o gün bugünler. Bundan sonra bunu devam ettirmesi lazım. Yani bu altı aylık olayı, hatta daha da olayı uzatırsanız bu yaklaşık bir yıllık buradan başlayan bu olayı e, öyle bir günde kırmakla değiştiremezsiniz. O yüzden şimdi konu bu pozitife doğru giriyoruz ya şimdi, değişiyoruz ya ilk defa. Beklediğimizler hareketler geliyor ya. Heh, işte bunu artık sürdürmek istikrarlı. Öyle ben bir gün yükseldim yarın düşeyim de olmaz bu işler. Ne yapacak? Koruyacak şimdi. Tek derdiniz bu olsun. Yani hemen hadi gitsin yirmi sekiz olsun diye beklemeyin yani. Şimdi bekleyeceğiniz şey bu işin doğrusu bu. Sizin için en hayırlı olacak iş bunu koruması burada. Yükseldiği yere tutunacak şimdi. Yerleşecek, bir demlenecek, dinlenecek burada. Evet diyeceğiz bak kırdı. on altının altına inmemesi, on yedi iki yüzün üstü fiyatlaması gerekiyor. Yani bu da bunun karşılığı bu. Bunu gördüğünüz sürece tamam yani. Tekrar şirket başlayacak şimdi. Artı kanala geçti. Artı kanal, nötr kanal, negatif kanal biliyorsunuz ki. E, artı kanal tekrar geçti. Başlıyoruz. Neyle? E yine bir hedefler artık konuşabiliriz yani. Bu tutunduğu müddetçe işte uğraşacak neyle? on dokuz elli yirmi aralığı. İlk hedefi yirmi üzerine yerleşirse hedef ikiye doğru gidecek. yirmi bir e, lira yirmi bir elli hedef iki. Daha sonra işte yirmi iki sekiz yüz hedef üç. Yani yine döndük eskiye diye anlatıyor olacağız. Yine eski kanalları, eski fiyatları altı aylık baskı sonrasında tekrar konuşabilir hale geleceğiz. Önümüzdeki hafta belli edecek kendine. Tamam mı? Devam mı? Hareketler suni mi? Tuzak mı? Yine aynen burada yaptıkları gibi kaldırıp mala mı çıkacaklar?
Kaldır çıkmalı, kaldır çıkmalı. Yani bu suni tuzak mı? Yatırımcıyı daha çok mağdur etmek için, gelenleri e, terste bırakmak için mi, yoksa hakikaten bir değişim başlatacak mı? Önümüzdeki hafta belli olur. Haberiniz olsun. on günde bunu belli eder şirket bilginize. Ve Otokar Savunma ile birlikte devam edelim. Otokar Savunma şirketimiz tarafında ise sonunda kritik bölgelerin en, en son biliyorsunuz ki altına artık inmeye üç yüz doksan beş dört yüz diye anlattım biliyorsunuz ki fiyatların altına sarkmaya başlamıştık. Bu da tedirgin edici bir görüntü ortaya çıkartmıştı. Otokar evet ucuz ucuz ama yani daha da abartmasın diyorduk ki üç yüz seksen iki itibariyle yavaş yavaş dönmeye başladı. Çok fazla abartmadı. Alttaki fiyatların dönüşünü yapmaya başladı şimdi tekrar bir kez daha o kritik fiyatlar itibariyle. Kritik fiyatların üstüne atmak demekti. Tekrar ben önümü yönümü klasik eski bantlara doğru önümü açtım. Kısa, orta, uzun vade fark etmeksizin yine benim kapım açık yani istediğim anda bunları piyasa bulduğum anda yapabilirim anlamına gelen görüntü bunlar. Bak buradan geldi döndü, tekrar geldi yine döndü, tekrar geldi bakın yine döndü. Daha önce de buraya geldi yine döndü, tekrar geldi ve yine döndü. Gördüğünüz gibi sürekli olarak biz hep Otokar'da buradan hep bir dönüş gördük farkındaysanız. Hep bir tepki, hep bir toparlanma gördük. E şimdi yine bir kez daha baktığınız zaman geldiğini e bu noktaya görüyorsunuz. E şimdi bekleyeceksiniz otomatik olarak yine bu fiyatlar aralan dönüş bekleyeceksiniz yani sonuç itibariyle. Yine şirkete tepkiler, toparlanmalar değil mi? Her zaman yaptığı gibi bu buraya doğru olabilir. Genelde buraya doğru bir e, dört yüz elli beş dört yüz altmış üç fiyatlamasına doğru genelde bunu yapıyor Otokar. İlk hedef. Daha sonra ikinci hedef olan beş yüz beş yüz on aralığına doğru ikinci hedefe doğru yapacak. Ondan sonra üçüncü hedef beş yüz otuz üç beş yüz kırk üç aralığına kadar üç hedefe kadar potansiyeli var Otokar'ın. Haberiniz olsun. Yeter ki üç yüz doksanların altına inmesin, üç yüz seksenlerin hep üstü fiyatlasın. Buraya kadar üç hedefe kadar potansiyeli açık. Bilginize. Zaten geçenlerde sizler için e, Koç iştiraklerinin biliyorsunuz ki bilanço analizine başlayalım. Şu ana kadar Tüpraş, Tofaş, e, işte Türk Traktör, Otokar, Koç Holding'in analizlerini yaptım. Bak burada hepsi var. E, beklentilerini, iki bin yirmi beş öngörülerini hepsini anlattım. Bak oradan izlersiniz. Orada var. Burada hiç konuyu açmayacağım. Ama genel itibariyle Otokar'ımız zaten ne kadar önemli olduğunda orada uzun uzun konuştuk ve anlattık. Bütün projelerini ve beklentilerini ve gelecek beklentilerini ve hikayesini konuştuk biliyorsunuz ki. Zaten bu açıdan da bizim herhangi bir şüphemiz şirketle alakalı yok ama dediğim gibi tekniğin de tabii desteklemesi lazım bu işleri. üç yüz doksan üç yüz seksen altına inmedikçe üç hedef geçerli. Yani piyasa da şu anda iyiye gidiyor yavaş yavaş. Endeksin de ön açılıyor. Özellikle benim burada özellikle takip ettiğim önümüzdeki hafta ilk olay dört yüz elli beş dört yüz altmış beş aralığı olacak ilk olay. Onu kırdık mı bilin ki hedef bir aşıldı demektir. Hedef ikiye doğru gideceğiz demektir. Unutmayın. Şu an için güzel. Önümüzdeki hafta tekrar bakmak lazım. Burada en büyük sıkıntı bence aradaki beş yüz beş yüz on rakamı olacak. Yani, e, burada en kritik yer orası. Yani üç hedef var ama üç hedefin, e, en önemli bölgesi beş yüz beş yüz on aralığı olduğunu unutmayın bilginize. Yani bize bir sıkıntı çıkartacak bir yer varsa büyük bir ihtimal orası olacak gibi gözüküyor. Bakalım önce bir gitsin. Haftaya tekrar bir kez daha bakalım ama öne açık gözüküyor. Şimdilik bilginize gelen hareketlerin etkisiyle dört yüz elli beş dört yüz altmış beş kırarsa da hedefler yukarı doğru devam edecektir bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.